Herkese merhaba, ben EmelDede. KuruluşOsman dizisinde Gonca Hatun karakterini canlandırıyorum. Bugün Gonca ile ilgili merak edilenleri konuşacağız. Ve ekibimizin size küçük tatlı bir sürprizi var. Size bir sorumuz olacak. Ee, şimdiden iyi seyirler. Gonca çok tatlı bir karakter bence. Çok iyi yürekli, merhametli, dürüst. Çok sevdiğini sahiplenen ve koruyucu bir karakter. Biraz da masum bir karakter. Çünkü anne ve babasını çok küçük yaşta kaybetmiş. Şeyhi tarafından büyütülmüş. Balayla kardeş gibi büyümüşler. Yoldaşlar, gönüldaşlar. O yüzden biraz duygusal ve daha naif bir karakter. Belki diğer karakterlere göre ayırt edici özellik. Yeri geldiğinde çok güçlü ve ayakları yere sağlam basan bir karakter olabilse de özünde bir naiflik ve aslında hassasiyet var bence. Bir sahne çekmiştik. Düşman kalesine gidiyoruz şeyhim ve dervişlerle birlikte. Yerde yatan düşman askerleri var ve şeyhim merhametle onlara bakıyor. Diğer dervişler şaşırıyor hatta ve bir tanesi şey diyor. Şeyhim onlar bizim işte çocuklarımızı, hatunlarımızı öldürdüler, bize saldırdılar. Neden merhametle bakarsın, bunun sırrı nedir diye. Ve şeyhim şey diyor. Siz onlara baktığınızda düşman askeri görürsünüz ama ben baktığımda yanlışa düşmüş bir kul görürüm. Bu öğreti aslında Gonca'nın da düstur edindiği bir öğreti. Valla aslında sette hepimiz çok iyi anlaşıyoruz. Maşallahımız var. Gerçekten güzel ve huzurlu bir set. Yiğit bence çok kibar, çok yardımsever, iyi yürekli biri. Aynı zamanda iyi bir oyuncu. O yüzden onunla partner olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Özge ile keza çok iyi anlaşıyoruz. Zaten genelde sahnelerimiz birlikte oluyor. O anlamda mutluyuz yani. Karakterimden bir eşya almak isteseydim herhalde cepkenleri almak isterdim. Çünkü cepkenlerimiz çok güzel ve havalılar bence. Modern hayatta da çok güzel kombinleyebileceğimiz şık parçalar. O yüzden Gonca'nın cepkenlerine talibim. Sette beni etkileyen sahne, yani en çok etkileyen aslında birçok sahne etkiliyor ama en çok etkileyen sahne Osman'la bir sahne çekmiştik birinci sezonda. Gidişatla ilgili olumsuz haber getiriyorum ben obadan. Dervişler ve Şeyhim'le birlikte Osman'da mağarada ilk kez Osman'ın umutsuzluğa kapıldığını, yıkıldığını ve çaresiz hissettiğini gördüğümüz bir sahne. Orada şey diyor bana, diyesin Gonca Hatun, ahval nicedir diye soruyor. Ahval kötüdür derken ki o ahta bile içim titremişti. Onu çok net hatırlıyorum. Ve sonrasında şeyhim aslında Osman'a umut aşılayarak onu ayağa kaldırıyor, motive ediyor, telkinde bulunuyor. Şeyhim bunları yaparken anlattığı hikayelerden çok etkilenip arkada hüngür hüngür ağlamıştım. Bayağı bir duygu boşalması yaşamıştım. Genel olarak zaten şeyhimin anlattığı ve manevi olarak değerli tüm replikler Gonca için çok başka çalışıyor yani. Bendeki etkisi çok daha yüksek. Burada çok fazla vakit geçirmeyi seviyorum. Çok özel bir alanda çalışıyoruz. Malum platomuz çok güzel. Ee, İçinde bulunduğumuz atmosfer bir o kadar keyifli. Eğlenceli anlarımız oluyor tabii. Mesela Ragıp Savaş'la sahne çekerken <laughs> fazlaca gülüyorsunuz ve sahneye girerken odaklanma noktasında bir tık desteğe ihtiyacınız oluyor. Gayet keyifli aslında. Herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Mutluyuz, keyifliyiz. Yeri geliyor gülüyoruz, yeri geliyor ağlıyoruz. Sahne üzerine konuşuyoruz, istişare ediyoruz. Sahne odaklı aslında mutluluklarımız. Güzel bir sahne çektiğimizde onun enerjisiyle çok mutlu oluyoruz. Kuruluş Osman'la oynamak için <laughs> oyuncu olmanız yetmez. Aynı zamanda iyi bir binici ve iyi bir savaşçı olmanız gerekiyor. Aksiyon sahnelerinde başarılı olmanız gerekiyor. Daha önce aksiyon dizisinde yer aldım. Zorluğunu biliyorum ama dönem dizisinde aksiyon çekiyor olmak bence ekstra zor, bir yandan da havalı. Dönem kadınını oynamak çok keyifli ama çok sorumluluk istiyor bence. Ben doğru canlandırabilmeyi çok kıymetli buluyorum çünkü. Birçok tarihçinin de yorumu böyle. Osmanlı Devleti'nin fetih politikasındaki yayılımcı tavrında lojistik konusunda kadınların desteği inanılmaz büyük. Hem aş pişiriyorlar, keçi sağıyorlar, obayı çekip çeviriyorlar, çocuk doğuruyorlar, büyütüyorlar, soyun devamını sağlıyorlar. Eşleri cenkteyken obaya sahip çıkıyorlar, baskın yediklerinde savaşabiliyorlar. Hem de tuzladıkları kuru etleri cenge gönderirken eşlerinin cebine koyuyorlar. Zırhlarını örüyorlar, oklarını tamir ediyorlar. Günümüz kadınlarına ve dönem kadınlarına baktığımızda görev paylaşımı noktasında bence çok daha fazla görev üstlerine düşmüş ve altından da layıkıyla kalkmışlar. O yüzden çok değerli buluyorum dönem kadınını oynamayı. Bazen karakterin yönünü tayin etmek için, bazen de sadece kişisel olarak merak ettiğimiz için sonraki bölümleri aslında bilmek istiyoruz önceden. Ama yönetmenlerimizin söylediği bir şey var. Önce sizin ezberiniz bozulacak, sonra izleyicinin ezberini bozacaksınız. O yüzden biz de gelecek bölümleri en az sizin kadar heyecanla bekliyoruz. Şimdi size sorum şu. Gonca ve Boran hangi bölümde yarışmışlardır? Bu soruyu doğru cevaplayan, Bozdağ YouTube kanalını takip eden ve videomuzu beğenen ilk beş kişiye yeni kayış sancağımız hediye edilecek. Hepinize şimdiden bol şans. Sürpriz gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Varlığınız için çok teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.